Kalıp planımız 1/50 ölçeğindedir. İşte içinde döşeme donatılarını çizmiş olduğumuz planımız. Benzer şekilde mimari kat planımız da 1/50 ölçeğindedir ki kalıp planıyla aynı özelliklere sahiptir. Daha önce bahsetmiştik. Kiriş detayları, kiriş donatılarının çizildiği daha önce bahsettiğimiz projelerde 1/20 ölçeğinde genelde ya da 25 ölçeğinde çizilir. Temel detayları ve temel planları 1/50, tıpkı kalıp planında olduğu gibi temel planı 1/50. Temel planı detayları yani temel kirişlerinin açılımları yine kiriş planında olduğu gibi, kiriş açılımlarında olduğu gibi 1/20, 25 ölçeğinde olur. Burada bahsetmediğimiz kolon aplikasyon var. Kolon aplikasyon da yine plandan binaya baktığımızda kolon kısımlarının büyütülmüş hali olmaktadır. O yüzden planın çizgileri 1/50 ama zoomladığımız kolon kısımlarının ölçeği 1/20 ya da 25 ölçeğinde olmaktadır. Demek ki genel olarak bizim projelerde karşımıza çıkacak olan ölçekler bunlar. Peki mimar ve mühendis bakışına tekrar bir hatırlatma yapacak olursak, katın, değil mi? Örneğin şu birinci kat. Birinci katın yaklaşık 3'te 2'lik noktasından kat yüksekliğini kesiyorduk. Yukarıya doğru baktığımızda, şu tavana doğru baktığımızda ya da alt kattan tavana doğru baktığımızda mühendis bakışı oluyordu. Kestiğimiz yerden yukarıdan aşağıya doğru baktığımızda mimar bakışı oluyordu. Bu işte bizim mühendis bakışına göre baktığımız bir kalıp planı. İçi boş, daha donatıları falan yerleştirmemişiz. Şunlar bizim kolonlarımızdı, şunlar kirişlerimizdi gibi. Ve bu kalıp planına da bakış yönlerimiz vardır. Kesitleri çıkartmak için ve donatıları yerleştirmek için o yönlerde sabittir. Yani bu kalıp planına aşağıdan ve sağdan bakarım. Onu da burada belirtmiş olalım. Şu yine kalıp planında döşemeler için aldığımız şeritleri gösterir. Ki döşemelerden şeritler alarak onların hesabını yapacağız. Daha önceki derslerimizde döşeme şeridinin alınıp kiriş gibi elastik eğrisinin çizilmesi konusunda da bahsetmiştik. Burada biraz daha detaylandırılmış bir kalıp planı, akslar gösterilmiş. Akslar elemanların orta noktaları, özellikle kirişlerin ortalarından geçen çizgiler. Her iki yönde de. Şunlar kolonlar ve kirişlerimiz, boşta kalan kısımlarda bizim döşemelerimiz olmakta. Bir adım ilerisinde burada artık akslara isimler vermişiz.
Ve harfli ve rakamlı isimler. Kirişlere de isimler vermişiz. Döşemelere de ve kolonlara da isimler verilecektir kalıp planında. Örneğin şurada kolonlara da artık isim vermişiz. Kirişlerin isimleri var. Tabii ki kolon boyutları yazılmış, kiriş boyutları da yazılacak. Döşeme isimleri var. Döşemenin kalınlıkları altına yazılmış, milimetre cinsinden 120 olarak yazmış. Yani 12 santim civarında. Ve burada ne yapılacak başka? Döşemelerin donatıları da çizilecek. Şurada işte bu örnekte de döşemelerin donatılarının çizilmiş hali görülmekte. Bu yine bizim kalıp planına bir örnek. Şu kısım merdiven ve şunlar döşemeler. Şu bölgelere işte bunlar yuvarlak içinde de olabilir. Döşeme ismi ve kalınlığı yazılacak. Kolon ismi ve ebatları 25'e 50'lik kesit ebatları, 70'e 25'lik mesela yazılacak. Tabii ki döşeme donatıları ve kiriş isimleri de bunlara yazılacak. Yine bu sefer başka bir kat kalıp planına baktığımızda yine merdiven kısmı, işte bu sefer döşemelerin ismini ve kalınlığını yazmış, kirişlerin ismini ve ebatlarını yazmış. Dikkat edersek kesit ebatları, kolonların ismini ve ebatlarını yazmış. Sadece donatı planlarını koymamış. Şu kesitler de bizim şuradan mesela daha önce de bahsettiğimiz gibi döşemeyi kesip baktığım zaman ne göreceğim? Şunlar benim dik yönde gelen, yani şu yöndeki kirişlerim taralı olarak. Şu kısımlar döşemelerimiz, döşeme çünkü uzanıyor, oradan kestim. Şu beyaz olanlar ise diğer tarafta arkada kalan kirişlerimiz AA kesitinden baktığımızda. Burada da bakalım tekrar şuradan kestim. Benim şu kirişimi ne yapmış oldum? Kesmiş oldum, taradım şurada. Diğer döşeme kısmı, bakın merdiven boşluğuna kadar gelen döşeme kısmı ve kiriş. Şuradaki döşeme olduğu gibi taranıyor ve diğer kiriş taranıyor. Arkada kalan şu kiriş ise kesit oradan geçmediği için düz olarak gösteriliyor. Şunlar ise bizim kolonlarımız. Benzer şekilde B kesitine baktığımızda buradan kesip baktığımız zaman döşemelerimiz, kirişlerimiz, döşemelerimiz ve diğer arkada kalan döşeme ve kolonlarımız, kiriş ve kolonlarımız. Tabii ki bu kesitleri düşünmek biraz daha mühendis mimar bakışı isteyebilir. Fakat genel hatlarıyla bilmenizde fayda var. Gözünüzde tam canlandırmada zorluk çekiyorsanız bile en azından kesit olduğunu bilmek yararlı, faydalı olacaktır. Bu ise mimari plan projesinin en basit haline bir örnek. Şunlar kapıların açılış yönlerini gösteriyor. Bu Biraz daha detaylandırılmış. Mimari planda ne vardı? Bizim artık kirişler değil, duvarlarımız var. Bu duvarlar, aradaki kapılar ve açılış yönleri gözüküyor ve pencereler, pencere boşlukları da bu şekilde gösteriliyor. Tabii ki mimari kat planı projeleri de burada olduğu gibi daha da detaylandırılıyor. Özellikle herkesin anlaması için eşyalar da koyuluyor. İşte duvarlarımız, az önceki merdiven kısmı, kalıp planının, az önceki kalıp planının mimari plan örneği bu da, mimari kat planı. İşte tuvalet ve banyo kısımlarımız gibi. Bu da diğer katın. Şurada merdiven kısmı var yine. Baca kısımlarımız var. Duvarlarımız, işte aksları çizmiş. Akslara yine isimler vermiş dikkat ederseniz. Ve buradaki döşemelerimiz ve gerekli eşyalarımız da burada gösterilmiş. Evet, bu kısımlarda yine anlattığımız şeylerle ilgili fakat bir okunmasında fayda var. Şimdi mimari proje örneklerine göz atalım. Boyutlu olarak çizilmiş bir perspektif görünüş ve bunun yapım aşamasındaki görünüşü bu şekilde gösterebiliriz. Bu ise boyuttan aldığımız bir kesit. Yani yapıyı karşıdan bir kesitle böldüğümüzde gördüğümüz çizimleri buraya işliyoruz. AA kesiti demiş. Veya BB kesiti, diğer yandan aldığımız bir kesitte gördüğümüz şeyleri, yani yapıyı boydan yarısını kesip bakmışız gibi onları işliyoruz. Tabii ki bu kesitleri ve hatta planları detaylarıyla bilmenize gerek yok. Sadece neyin ne olduğunu anlamakta, yani boyutlu olarak canlandırmakta sıkıntı çekseniz bile neyin ne olduğunu anlamak yeterli olacaktır. Bu ise cephe görünüşleri, yani kesmemişiz de bu sefer yapının yan tarafından, karşı tarafından, arka tarafından direkt yapıya bakmışız ve gördüğümüzü çizmişiz. Tabii ki yapılacak yapıya bu bakarak onları çizmişiz. Bu da mesela sol yan görünüşü, artık kesit değil, yandan çizmişiz. Şurada her birinde ölçüler, yükseklikler verilecek. Onlar da burada işaret olarak gösteriliyor. Mesela arka görünüş, bu da aynı yapıya arkadan bakmışız ve görünüşünü çizmişiz. İşte mimari proje örneklerinden şu kalıp planı aslında örnek, kolonlar ve şu yazıda yine aslında biraz yanlışlık var. Mesafeler gibi bu kalıp planı da detaylandırılacak. Şu ise boyutlu hesap yaparken kullanılan bir programdan alınan görüntü. İşte boyutlu taşıyıcı elemanları çizdiğimizde, renklendirdiğimizde belki canlandırmaya daha iyi yardımcı olur. Kalıp plan dediğimiz şey şuradan baktığımda gördüğüm düzlem ya da mimari plan dediğim şey. O da canlandırmaya faydası olsun diye örnek olarak koyduk. Bu ise bazı tasarlanmış, tabii ki mimari projelerde estetik önemlidir. İnsanlara bunu anlatabilmek için tasarlanmış mimari projelerin, villa tipi mimari projelerden bazı örnekler, yandan ve önden görünüşleri gibi.
Benzer şekilde yine aynı yapıya ait çeşitli perspektif görünüşü, şu boyutlu olduğu zaman perspektif deriz. Direkt cepheden yandan baktığımızda boyutsuz olduğu zaman, iki boyutlu olduğu zaman yan görünüş, ön görünüş, arka görünüş deriz. Bu da yine onun da çizim şeklindeki hali. Benzer şekilde bitirilmiş bir villanın görünüşü ve çatı katının kat planının görünüşü, yine mimari açıdan görünüş örnekleri. Bu da benzer mimari planların, kat planlarının görünüşü ve kat planlarında tabii ki isimleri, her katın, odanın isimleri, mesafeleri yazılıyor. Onlara örnek. Bu ise daha iyi canlandırmanız açısından boyutlu bir perspektif görünüşü. İşte bizim yaptığımız odayı buradan keserek üst tarafına atmak ve yukarıdan aşağıya doğru bakmak. Artık duvarları çiziyorum, kapıların açılışlarını çiziyorum, pencere boşluklarını çiziyorum. İşte bunlar mimarın bakışı. İşte az önceki gibi merdiven kısmını görüyorum gibi. Bunun aşağıdan tavana doğru bakarsak bu sefer kirişleri göreceğim, döşemeleri göreceğim falan. O da mühendisin bakışı. Fakat temel olarak aynı mekana bakıyoruz tabii ki. Bu boyutlu özellikle çizimler sizin canlandırmanız açısından daha faydalı olacağı için koyulmuştur. Bu da daha kompleks bir daireler bütününün yine boyutlu olarak çizilmesi. İşte buna yukarıdan bakıp da düz olarak çizdiğimde benim kat planım haline geliyor. Eşyaları da düz olarak gördüğümde, çizdiğimde, renklendirdiğimde merdivenleri mimari kat planı anlamına geliyor. Bu daha boyutlu perspektif bir görünüşü. Bu da aynı planın biraz daha değiştirilmiş boyutlu hali ki buradan değişik yönlerden de yine aynı planda görüntüleri almışız. Böylece o planın içine zoomlayarak ve değişik açılardan aynı programla elemanların görüntülerini almışız. Daha iyi belki canlandırmakta faydası olabilir diye. Böylelikle 7. ünitenin de sonuna gelmiş olduk. İlk 7 ünitede daha çok konut yapım teknikleri, projelendirilmeleri, projelerin okunması, eleman davranışları, donatılandırılmaları, beton ve diğer taşıyıcı elemanlarla ilgili bilgiler gibi teknik konuları elden geldiğince basit olarak ele almaya çalıştık.